Ayşegül, sana görev. Say bakalım.
1, 2, 4, 5. İnsanlar var, sayamıyorum.
100 tane vardır be.
10 çarpı 1000.
Vardır. Bu da bitti. Aa, telefonu atıp atıp kızan değerlendiriyor.
Evet, telefonu aç.
Evet, şimdi arabamızın park süresini çoğaltmamız gerekli. Yavaştan oraya gidelim. Siz McDonald's'a oturtayım bir şeyler için. Bu tarafta vardı, gelin bakalım. Bu ne be ya, gelip geçen para istiyor. Köylük yerde ne işiniz var şu parayla sizin diye söylüyordu ya, olanlar oldu da. Evet. Onda diyesim geldi.
Edin rahatladın mı? <laughs>
Ben bir daha bir şeye bakayım da Merviş.
Neye?
Bir şey kalmadığına emin miyiz? Tut bakayım. Evet, bunu da gezdik. İspanyol merdivenleri, Trevi Çeşmesi, Papa'nın yazlık sarayı. Bu yolda gideceğiz onu. Vatikan'la two size kaldı.
Tamam.
Şeyi yedik. Pistachiolu kruvasanı yedik.
Aynen. Two size lazım bize lazım.
O 11'de açılıyor zaten, süremiz var.
Aynen.
O zaman siz bir şeyler için McDonald's'ta, ben gidiyor oraya.
Aynen.
Pasaportumu alayım.
Şimdi bulalım şeyi. Bir tane.
Merviş bunu orada görüyormuş, limon, lemon diye. Burada limon sorbeyi ve limon cheesecake'i seçtik. Aslında tiramisu'ya gidiyorduk ama Merviş bunu görmüş, kafasına yazmıştı zaten.
Ama ben
Arada daha açılmamıştı. O da 11'de açılıyor herhalde. Ben şeyi tatmadım ama cheesecake'li olan çok güzel.
diye sorbe de çok güzel.
Sorbe de çok güzel.
Tam sıcak havada.
Limonun içerisine böyle yapıyor.
Çok da koyuyor.
Vatikan'a zaten uzun bir yolumuz olacak oradan. Oradan bir yandan tiramisu, bir yandan bunu yiye yiye gideceğiz. Yoksa kocaman aldım. Ama 7 euro da aldı be yavrum ya zaten.
Aynen limon. 7 euro doğru.
<laughs> O da normal yani.
Ama Türkiye'de de olsa 250'den aşağı olmaz yani.
<laughs> Çok mu güzel?
Çok güzel.
Ben sorbeden tadamadım. Sorbeden versene bana. Çok mu aşağıda kaldı?
Ben sorbeyi çok beğenmedim. Aa.
O üstteki sorbe değil ki.
Tut bunu.
Yalayacağım.
Ona gerek yok zaten.
Al.
Sorbe mi bu?
Evet. Cheesecake koyalım mı Ayşegül onun içine?
Ekşi ama güzel. Ha, Ayşegül orada tabak yap onu.
Sıkı tut.
Hı hı.
<laughs> Güzel. Araba geliyor. Birazcık kenara gelin bakalım. Şimdi biz Two Size'a gidiyoruz. Oradan da tiramisu'yu alalım.
Dur, dur.
Hem tiramisu'yu yiyelim hem bunu yiyelim.
Böl oradan.
Ben bölüyordum zaten.
Sonra Vatikan'ı gezelim. Vatikan'a bunlarla sokmazlar Merviş.
Tamam.
Ben bitirelim.
Aa, kolsuz girilemiyor der mi acaba Vatikan'da? Bakacağız.
Sen hep kollu giyiyorsun.
Böyle çekiliyormuş fotoğraf onda. İki tane mi almak lazım oysa? Yine bir fıstıklı var. Orijinali var. Strawberry diyor. Tiramisu orijinal. Böyle. Bu da böyleymiş. Hem small'u varmış, big'i varmış. Bu büyük olanmış. Büyük 3,5, küçük 2,5 euro imiş. Two size burada.
Bir dakika dur sen, dur, dur.
Değişikleri işte peanut butter, fıstık ezmesi, pistachio, Antep fıstıklı, orijinali ve çileklisi var.
Bana doğru tut azıcık onu anne. Düz tut, dur.
Çilek mi?
Evet.
Bir de şöyle çekeyim.
Hemen tadına bakın. Yorumlayın. Bu sefer ilk bana ver. Gel buraya, gel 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 tatlım.
Gel anne.
Gel kuşum. Gel. Tattır bakayım.
Cidden alamadım, dur. Gerçekten big. Nasıl?
Güzel. Nice.
Bakayım Ayşegül. Hayır, göz ağzımızın içine giriyor. Ne biçim dilencileri var bunların, satıcıları. Güzel, yumuşacık.
İçindeki ne?
Kakao.
Kakao.
Kahve demiştim.
Beğendik. Güzel.
Ama ben limondan devam.
O üzerine o da güzel gider şimdi. Bir de suyu patlattık mı Vatikan'a hazırız.
Evet. Aynen. Hadi devam. Ekşi ekşi.
Oo, dibi daha ekşiymiş.
Evet.
Limona ulaştık ya. Suyunu sıktı. Suyunu da verseydik içseydik orada. Onu şey kullanacak herhalde. Ertesi gün dondurma sorbe yapmaya kullanacak.
Limonata satıyor ya bir de orada.
Ben yazıyorum şeyi Vatikan'a. Yolcu yoluna gerek.
Şöyle de Vatican City'ye doğru. Buradan karşıya geçeceğiz. Sola döneceğiz. Şu tepesi gözüken yer var ya ben.
Evet.
Şurası. Oraya gideceğiz. Yine şurada bak heykelde bir kavga dövüş kargaşa. Bu bir şeyler kaldırmış oradan. Ne yaptığı belli değil. Çözdüm ben bu İtalyanı. Ne güzel oldu bence. Bize yeşil ışık yandı. Araba da geçiyor oradan. Bir yandan akın halinde zaten yayalar geçmeye çalışıyor. Hey dedim böyle. Adam da oradan bağırıyor. Hey diye arabadaki.
Sana cevap bir de anında.
Anında verdi böyle karşılıklı. Dedim biz anlaşıyoruz bunu.
Gel yapalım.
Hey.
Hey.
<laughs>
<laughs>
Söylenme bana dedi. Dıt mı? Buradan araba mı geçiyor? Evet Ayşegül'cüm. Birazdan ülke değiştireceğiz.
Vatikan.
Vatican City. Vatikan'a gidiyoruz. Orası başka bir ülke.
Şey yapabilecek miyiz?
Bu kadarcık işte. Şu binanın bulunduğu alan.
Vatikan.
Bu binanın bulunduğu alan kadar işte ülke. O yüzden dünyanın en küçük ülkesi.
Şey yapabilir miyim? İtalya, Vatikan, İtalya.
İstiyorsan yap.
Hayır, öyle bir yer var mı? Vatikan.
Yok öyle bir sınır geçiyorsun tarzı bir şey yok.
Şu an neredeyiz?
Hollanda, Belçika sandı o.
Hollanda Belçika sınırı gibi değil, evet.
Hatta bir de Almanya var.
Evet, üçlü sınır var tabii.